İkinci günümüzde ilk kayınvalidem Nurkadın Sultanım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bugün?
Teşekkür ederim, iyiyim.
İyi gözüküyorsun.
Şükür.
Bomba gibisin. Afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim. Hamuru çiğ, altı bembeyaz. Sebzeleri, kapya biberi, e, yeşil biberi olsun, domatesleri olsun çok çiğ. Resmen hamur içi olduğu gibi. Hani sulu döktü, işte pişirdi de birazcık suyunu çekti, yumuşadı desem asla değil. Resmen hamur. Nursel Hanım, ben bu tabağı hiç beğenmedim.
Peki. İkinci tabağın.
Bunun sebzeleri biraz daha kavruklanmış, iyi olmuş. Olması gerektiği gibi yani e, ben verilen boyutları bilmiyorum ama görsel olarak da e, doğranış şekli olarak da güzel. İçi gene bunun da hamur çok pişmiş değil.
Hı hı.
Belki hani ocaktan dolayı tepsinin ortası pişmemiş olabilir. Ama kenarını yediğim zaman kenarı da hamuru da yani fazla kabarmamış ama en azından lezzeti var. Beğendim.
Afiyet olsun. Üçüncü tabağın o zaman.
Biberler ağzımda kıtır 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 ötüyor. Ya zaten yani şuna bakın ya, hamur resmen hamur hamur. Sebzeler güzeldir dedim, tadı tuzu vardır dedim. Ama maalesef hiçbirisi yok. Bu tabak kesinlikle hiç olmamış.
Beğenmedin.
Hiç beğenmedim.
Hiç beğenmedin. Son tabağın.
Bunun hamuru önceki yediğim tabaklara nazaran birazcık daha en azından bir kenarında şey pişmiş görünüyor. Ortası zaten olduğu gibi hamur. Hadi onu ben fırının, ocağın az, şeyini, azmine veriyorum. Sebzelerini biraz daha küçük doğramış. Sebzeleri bunun e, bak biberleri size görebilirsiniz. Karşılaştırma yaparsam bu daha ince, daha muntazam doğranmış.
Hmm.
Domatesleri de daha küçük doğranmış.
Nedir son kararın?
Beğendim.
Nursel Hanım bir dakika.
Canım. Hı.
Bir dakika bekler misiniz?
Nereye?
Puanları vermeden önce ben bir şey görmek istiyorum. Müsaade ederseniz bir şey
Nasıl yani?
Nasıl ya?
göstermek istiyorum.
Ne?
Tamam.
Anlamadım. Ne, ne, ne oldu? Dur bir puan verseydim.
Ben anlamıyorum. Buraya gelince ne oluyor? Aa!
Aa, aa!
Aa!
<laughs> Yani puanları kıymet mi verecek?
Kıymetçim kayınvalide olmuş.
Kız çok mantıklı.
Ben puanlara verdiğimde gülen yüzü, istediği olduğunda gülen yüzü ve her istediği olmadığında da
Evet.
Aa,
Evet.
dönerek gösterebilir miyim?
Dön bakayım.
İşte bu yüzü.
Allah!
şaka gibi.
İnşallah hep şu gülen yüzünü görürüz.
İnşallah görmeyi ben de çok isterim.
Bir şey diyeceğim.
Neden yaptım?
Kıymete, kıymete verdir puanları tak.
Ee, neden yaptığımı da açıklayayım mı?
Neden?
İşte nasıl göründüğünü, nasıl davranması gerektiğini, hep aynı olsun istediğimi anlasın diye yaptım.
Hmm. Yani kızdığında diyorsun böyle gözüküyorsun. Akıllıca.
Teşekkür ederim.
Sevdim.
Anne ne kadar yaratıcısın ya. Helal olsun sana. Çok düşündün mü bu maskeyi yaptırmak için?
Nurkadın teyze neyin şovuydu şimdi bu? Yeterince kıymeti burada görüyoruz ve başımız ağrıyor zaten. Bir de senin yüzünde görmeseydik keşke.
Ben bugün böyle puanlama yapmak istiyorum. Şu gülen yüzü takayım.
Tamam. Kızgın taraflı mı, gülen yüzlü mü?
Gülen yüzü takayım da yüzü gülsün istiyorum.
Sen benim yüzümü güldürme de oradaki gibi o zaman biz seninle konuşalım tekrar bir. Bu ne yani? Bu ne?
Ya gerçekten çok komik yani. Şu yaptığınıza bakın.
Ben çok yakıştı.
Nesi komik, nesi
Çok
Güzel bir mesaj olmuş.
komik?
komiksiniz. Ne oluyor size?
Allah Allah, kendine gelsin, nasıl göründüğünü görsün istedim ekranlar karşısında.
Hani
Neyi komik Başak?
hayır, burada zaten görüyoruz.
Hayırdır?
Niye ekstra yüzünüze takıyorsunuz ki?
Ay kıymet kendi görsün diyor.
Kıymet
Ben kıymet kendi görsün de birazcık kendine gelsin istiyorum.
teyzeciğim başarılı bir başarılı bir protesto olmuş.
Geldiğimden beri yüzümü güldürmedin.
Seni tebrik ediyorum.
Verelim puanlarımızı.
Üç,
Dördüncü tabak üç puan.
bir,
Üçüncü tabak bir puan.
bir,
Birinci tabak bir puan. Geriye de ikinci tabak beş puan.
beş.
İki tane bir, bir tane üçümüz var. Şunu açalım mı?
Açalım.
Tutalım kenarlarından. İlk kayınvalidemin puanları bakalım gelinleri mutlu edecek mi? Bir puanla başlayalım.
Şefi,
İlk bir puanımız, kaldır görelim. Başak.
Ay sinirlerim bozuldu ya.
Kıymetin maskesini taktın. Ee ne oldu? Sonuç ne oldu? Benim payıma niye bir düştü yine?
Pişmemiş dediniz. Ben bakmak istiyorum çünkü Zeynep'ten sonra fırına koyan bendim.
gel. Gel.
Gel Allah'ına seviyorsan ya. Gel Allah'ın aşkına. Allah'ına seviyorsan
Ay çıkar şu maskeyi.
Tamam, şunun arasında çok mu bir fark var?
bak. Bak.
Sorun ne? Onu anlamadım.
Bak en azından bunun kenarı var. Sebzelerin doğranışı var.
Bunu bu kadar eşelersen, yerken bu kadar eşelersen bunun kenarı kalmaz zaten Nur Kadın teyze.
Bu ne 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 ne? Z- olmayan bir kenarı zaten yoktu ki.
Bak burası kenarı, bak altı bile pişmiş yani.
Yani hafif kenarından bak altı kızarmaya başlamış.
Altı bile pişmiş.
Hafif kızarmaya başlamış yavrum. Bak.
Burası bile pişmiş.
Bak.
Bunu bu kadar ezip ezip eşelersen zaten bu böyle olur.
Bak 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 bak. İki dakika daha tutsam çataldan kendisi akacak.
Bak şeyine, bakar mısın sosis? Bakar mısın sosisine, pişmişliğine? Bak.
Ya arkadaş bunu çatala batır. Çakmağa çak karşıdan dahi tutsan bu saniyede pişen bir şey.
Ya zaten pişmiş, pişmiş.
İncecik.
Pişmesinde bir problem yok ki.
E şuna bak pişmiş diyorsun ya.
Ama siz bunu çok eşelediniz yani. Özellikle mi bu kadar eşelediniz bunu?
Başak, sen olsan yer misin o tabağı?
Ay seninkisi çok iyi bir şey değil yani. Gel bir bakalım istiyorsan.
Benimkisi açılmadı henüz. Hangisinin olduğunu bilmiyorum ya.
Ben e, tahmin ediyorum seninkisini, fark ettim de e, senin tabağın yani genel olarak genel olarak bütün tabaklar aynı.
Demek ki gelinlere gözlemleyeceğim derken tabağını yapmayı unutmuşsun. Pişirmeyi unutmuşsun.
Ben ta- ben tabağımı neyse puanlama açılsın ben o zaman söyleyeceğim.
Anne şu maskeyi çıkarır mısın artık Allah aşkına? Bu nedir ya?
Çok yakışmış kadın teyze. Çıkarma.
Vallahi bak odaklanamıyorum.
Yüzün gülsün istiyorum. Allah Allah.
Kızacağım kızamıyorum.
Yaptığını öğren diye.
Güleceğim gülemiyorum. İçim içimi yiyor yani. Bırak artık çıkar.
Bak ne güzel yüzüne tebessüm geldi kız. Kız sen altı yıldan beri bu iki yüzünle konuşuyormuşsun bana.
Bu söylenecek söz mü şu anda? İki yüzlü ne demek? Ben iki yüzlü müyüm? Ben iki yüzlü müyüm yani?
Ama öyle gösterdin kendini.
Haklı.
Öyle gösterdin kendini bana.
Anlatı, anlatılanlardan gerçekten onu anlıyoruz.
Şu an
Ben ben seni tutuyorum kadın teyze.
Siz böyle yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, elinizde hediyelerle gelininize geliyorsunuz.
bak bak bir de canımsın mı diyorsun sen yarışmacıya?
Altı senelik gelinim bana böyle davranırsa, anlayamadıysa beni, şurada kaç gün oldu? Ee, yedi gün. Yedi günde beni Zeynep anladığı için
Nur Kadın abla, yanlış yollardasın.
canım.
Ah Nursel Hanım ah.
Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Görmedim yani. Üç puan verdik bu tabağa. Kenarları iki tane hafif kızaran bir tabak var. İkisine de zaten puanını verdin. Üç puan tutar mısın? Bakın ne kadar önemli, yani gelinlerime söylüyorum şu anda, bu sebzelerin küçük doğranmasından dolayı bu tabak puan aldı. Yoksa bu tabak da çiğdi. Yani doğramalara dikkat edilse demek ki ne farklar yaratılır. Hazırsan kaldır görelim.
Damla.
Ben önce bir tabağıma bakmak istiyorum. Gördüm tabii ama fırında.
Ben her zaman sadece yediğimi yorumladım. Siz kabullenmek istemiyorsunuz hatalarınızı. O ayrı konu.
Evet, zaten muntazam doğrandı.
Ve açık bir şekilde de fırının gazabına uğramıştır.
Belli.
Ortası hamur.
Gazabı değil. Hepsine bakarsanız şöyle bir şey oldu. Hiçbirimizin süresi yetmedi. Orada en pişmiş dediğiniz tabak da çiğ zaten. Bunu siz de söylediniz.
En azından bak kenarları kızarmış.
Hayır, bizimkilere göre evet bir tık kenarı kızarmış ama altı çiğ.
Bunlar kadar değil.
Buradan kaldırdığınızda da zaten görüyoruz.
Açıklamalarını yaptım.
Gerçekten maskeyi taktın, tam bir kıymet oldun yani. Nurkadın teyze ya. üç puan nedir? Benim tabağıma nasıl kıydın?
Damla sen e, süreye üç dakika kala fırına koydun. Biliyorsun değil mi?
Hayır, üç dakika kala değil.
üç dakika kala koydun.
Ondan sonra hayır, pişme süresi de vardı ya sonrasında.
Tamam, bir beş dakika eklendi.
Demek ki fırını, bak demek ki fırını çok iyi ayarlamışım ki siz benden önce koymanıza rağmen o kadar çiğ tabaklar çıkmış.
Seninkisi daha çiğdi. Ben senden çok önce koydum.
Görünüyor. Görünüyor orada.
Hayır, benimkinin kenarları daha kızarıktı.
Orada
Tamam.
Seninkisi daha çiğdi.
hayır, kızarık değil.
Kenarı kızarmıştı. Bak içi hamur kalmış olabilir. Burada sürede hepimiz problem.
Hepsinin hamur zaten.
Heh, hepimiz problem yaşadık. Ama önce Zeynep, arkasından e, belki üç dört dakika sonra da hemen ben koydum.
Bak.
Bu konuda, bu konuda Başak'a hak veriyorum.
Siz çok geç koydunuz.
Seninki bizimkinden daha iyi pişmiş olamaz.
Başak bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de senden önce koydum.
Haksızlık yaptınız, ben kabul etmiyorum.
Haksızlık yapmadım.
Sizin damak tadınız kesinlikle yok.
Şunu bak, o tadımı yap.
Buna bir kez daha kanaat getirdim.
O tadımı yaparken ne düşündüm biliyor musun? Hani diyor ya kenarını karıştırdı. Acaba dedim bu gelin hamuru yoğuramadı mı dedim. Şöyle elime alsam da kendim bir güzelce mi şekil versem mi diye düşünmüştüm.
Vallahi siz beni oradan, siz beni karşıdan o kadar güzel incelediniz ki hamuru bile o kadar güzel yoğurduğumu gördünüz. Siz görmeseniz de e, inanın halk izliyor.
Bak ne güzel söylüyorsun. Bak, gelinlerin ne yaptığını röntgenlemişsin.
Nasıl yoğurduğumu da görür. Nasıl yoğurduğumu da görür.
Kaynanaların kime baktığını izlemişsin.
sekiz senelik ne?
Dinle dinle car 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 benim gibi çok konuşma. Bir sus.
Sen bir önündeki pankartı çıkart da gerçek yüzünü görelim.
Kaldırmayacağım ya sana ne?
Hadi devam edelim.
Hani çiğ değil.
Yıldızın, senin yıldızın kıymet sona kaldı. Enteresan bir protesto e, gerçekleştirdi kayınvalidemiz.
Böyle oluyor zaten.
Puanları gelinine verdirdi bu maskeyi takarak. Bakalım işe yaradı mı? Başak çıktı, Damla çıktı. Ya Zeynep rakip gelin ya da kendi gelinimiz beşi kaptı. Bu final serisinde şu çeyreği yakaya takmak her cuma hani nasıl on altın bilezik veriyoruz onun kadar önemli. Her günümüz cuma tadında geçecek. Bu çeyreği alan döne döne oynar. Aç görelim.
Zeynep.
Kıymetten çok bir hayır görmedim ama maskesi işe yaradı. Kadın teyzeciğim teşekkür ederim.
Şunu da açalım.
Ben senin maskeni değiştirmende yardımcı olayım mı? Çevirecek misin bunun arkasını? Neyse önce tabağımla ilgili yorum yapmak istiyorum. Evet, herkesten önce attığım için biraz daha fazla pişti. Ortasının çiğ olduğunun farkındayım. Çünkü o sürede...
Ama bak ben onu dile getirdim zaten.
Evet biliyorum.
Fırının gazabına uğramıştır dedim.
Yo yo ben... Bakın ben...
Ortasını dedim.
Yok fırının...
Kayleye almadım.
Fırının... Hı.
Kenarına, sebzelerine en azından yenilebilecek şekilde bir lezzet çıkardın.
Şöyle yani ben çiğ olduğunun farkındayım. Yaptığınız yorumla alakalı söylüyorum. Teşekkür ederim puanlarınız için.
Şovun bittiyse ben başlayayım şimdi.
Sağ olun. Şovum bitmedi. Yaptığım tabağın yorumunu yorumluyorum.
Bu kız da yetiştirememiştir demen gerekirken, bunları düşünmeyen gerekirken bunları düşünüyorsun. Beni bitiriyorsun burada, tamam mı?
Ne yapıyorsun Kıymet?
Ben artık böyle şeyler yaşamak istemiyorum.
İste, istemiyorsa
Zaten bir saniye, ben, sen çok konuştun yorum yaparken ben konuşacağım. Zaten sen, e, diğer kayınvalidelerle uğraşıyorum. Onlar bana puan vermemek için elinden geleni yapıyor. Bari sen bana odaklan. Ben bu kıza engel oluyorum, vaktini çalıyorum de bari bunu düşün. Bana ona göre puan ver. E anne, ne oldu şimdi? Geldin buraya maskelerle. Gördün mü şimdi benim asık suratımı birileri verince? Ben yemeğimle konuşulmak istiyorum artık. Saçma sapan mevzularla.
yemeğinle konuşulmak istiyorsan...
Bunlarla değil. Ben bunlarla konuşulmak istemiyorum.
Sus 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 bir dakika beni dinle. Sabahleyin benim uzattığım yeşil dalı kabul etseydin, benim beynimi de yormasaydın, ben de sana odaklansaydım.
Evet.
Sen keşke o yeşil dalını otelde bana uzatsaydın.
Haklı.
Ben de çok yüksek bir motivasyonla gelseydim. Burada kızlarla aynı zamanı paylaşıp aynı zamanda yapsaydım. Ben seninle zaman kaybettiğim için daha erken atamadım bu fırına. Anladın mı?
Pardon, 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 pardon.
Benden daha dinle. Önce beni dinle.
Pardon.
Lütfen rica ediyorum. Benden daha geç atmış birine gelip sen sadece saçma sapan bir doğrama sebebiyle, ki sana neresi denk geldi bilmiyorum domatesinin, bana daha büyük kısmı denk geldi baktığımda. Dün soğandan bugün saçma sapan bir sebze doğranışından yüksek puanı ona verdin. Tebrik ediyorum. Böyle devam et.
Teşekkür ediyorum. Şimdi dinleyecek misin? Konuşabilir miyim? Müsaadeniz var mı? Sen gelip burada gelinlerin, kayınvalidelerin içinde ne varsa ortaya dökeceğine, otel diyorsun ya, otelde alıp benim karşıma geçseydin, sen bana bunu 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 yaptın, neden yaptın deyip bana hesap sorsaydın da milletin ağzına laf verip beni de kötü kaynana ilan etmeseydin olmaz mıydı?
Yoksa?
Demek ki neymiş? İletişim çok önemliymiş.